Arkadaşlar bu taptırı sikiyorum. Bomba atıyor. Adı üstünde bot, annesini götten siktiğim P doksan oynuyor. Götünden sikeceğim onun annesini şimdi, beklesin o. Şimdi gelsin lan bu bot. Arkadaşlar P doksan oynuyor, pusuyor amını siktiğimin orospu çocuğusu. Heh, şöyle be yavrum. Pazara git sonra gelme geri, tamam mı? Annesini götlerinden siktiğime bakın. Amını sikeyim böyle orospu çocuğu. Amına kodumun botu. Böyle sikiyorum onu işte, sikiyorum sikiyorum. Bot ne oldu? Pusamıyorum bot. Mal bu arkadaşlar, mal. Mal bu. Mal doğmuş veya malmış hep. Zaten yüz yetmiş yedi M S oynuyor ama kaç M S oynuyor? Kafanı siktiğim. Hay sikeyim. Pompalıyı ona vermemem lazım. O yüzden bomba atacağım ona. Görüşürüz. Pusuyor o yüzden. Aha gördüm bak burada.
Adam ol. Pompalıdan benden iyi oynayan yok be. Gülüm. Anneni sikeceğim şimdi bak. Orospu çocuğu bekle. Lan kaymalı oynuyor bunu götünden siktiğime bak. Gel. Gel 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 gel. Lan. Neyse.
The blue team is in the lead.
Ağlama oyna ağlama. yirmi ikiye sekiz atayım mı? Yok ya.
Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar çok ağlıyor bana göre. Bot arkadaşlar zıplıyor sonra sıkıyor. Arkadaşlar genellikle Abdül'ün yaptığı pompalı şey pompalı pusmak, bir de şey P doksan oynuyor. Onun yaptığını ben ona yapınca ağlıyor gördüğünüz gibi. Bakın nasıl da ağlıyor bot. Bana ne, kabul etmeyeceğim. Ben bunun sesini alacağım, onun bir yerine sokacağım şimdi. Bot. Yemin billah bot. Tamam lan. Bırakayım ben şunu. Aa! Bot çıktı bot bot ağlıyor bot bot bot. Aa! Tamam. Aldım videosunu, onun bir yerine sokacağım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadar da kanala abone olun. Bay bay.